Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Tamam, hadi gidelim.
Bugün Azeloww'la versus atıyoruz. Bakalım neler yapacağız. Kanka bir göster ya. Kafa avcısıydı değil mi lan?
Tam kafadan.
<laughs> Şu duruşa bak ya. Eyvallah. Oğlum bizim kapı çalıyor lan.
Kafa avcısı.
İşte bu. Neredesin bro? Hadi bakayım, silah değiştirme olduğunu ne söylemiyorum ben. Çekelim bir A P C'cik oynayalım.
Tam kafadan.
Kardeş sakin ol. Adam burada doğdu lan. <laughs>
Kafa avcısı.
Sarmıyor be. Burada. Çık bakalım. Lan ben sesini aldım da.
Tam kafadan.
Koluma sıçayım, vuramıyordum bir yandan. Oradan kaçsaydım seni vuramayacaktım.
Kafa avcısı.
Hadi bakayım. Arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Kask koruması.
Ya. Dostum neredesin? Hadi bakayım, altı altı yaptın ha.
Tam kafadan.
Diyorsun. Kanka aim hack tek atmıyor mu kafaya direkt?
Kafa avcısı.
Hani şunun gibi diyeyim sana.
Kafa avcısı.
Şunun gibi. <laughs> Yavaş, ciğerimi söktün. Güzel kaskına sıçayım senin. Ah, ah.
Tam kafadan.
Hadi bakayım. Kaybettim ya, Allah Allah.
Kafa avcısı.
Arkadaşlar çok zorlu bir maç. Allah'ım çok zorlandım.
Mavi takım kazandı.
Ellerine sağlık kardeşim. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.